Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda OKX borsası hakkında bilmeniz gereken her şeyi öğrenebileceksiniz. OKX, dünyanın en güvenilir kripto para borsalarından biri olup 2017 yılından itibaren kullanıcılarına hizmet vermektedir. Ve aynı zamanda OKX borsası en iyi kripto para türev borsaları arasında 4. sırada yer almaktadır. OKX borsası, dünyanın en iyi futbol kulüplerinden biri olan Manchester City ve Formula 1 takımlarından McLaren ile sponsorluk anlaşması imzalamıştır. OKX'in web sitesine girdiğimizde bizi bu şekilde sade ve şık bir arayüz karşılıyor. İlk olarak OKX'e kayıt kısmıyla başlayalım. Videonun açıklama kısmındaki linkten kayıt olarak sizler de komisyon indiriminden yararlanabilirsiniz. Linke tıkladığınızda sizi bu şekilde bir kayıt ekranı karşılıyor. Burada gerekli bilgileri doldurarak ardından üye ol seçeneğine tıkladığınızda mail ve telefon onayının ardından hesabınızı başarıyla oluşturmuş olacaksınız. Ve ayrıca açıklama kısmındaki linkten üye olarak 10.000 dolara kadar ödül kazanabileceğiniz sürpriz kutularınızı talep edebilirsiniz. OKX'e kayıt olduktan sonra bu şekilde bir ekran bizi karşılıyor. Sitenin sol tarafında kripto satın al, keşfet, al sat, finans, oluştur, akademi ve daha fazlası gibi seçenekler mevcut. Sitenin sağ tarafında ise varlıklar ve profil sekmesini görebileceksiniz. Şimdi OKX borsasında örnek bir alım satım işlemi yapalım. Buradan alım satım sekmesine gelip spot seçeneğine tıklıyoruz. Bu kısımdan alım satım yapacağımız coin'in ismini giriyoruz. Ben şimdilik AVAX coin alacağım için buraya AVAX yazıyorum. AVAX USDT paritesini seçip tıklıyorum. Alım satım yapmak için iki seçenek mevcut. Birincisi limit, ikinci ise piyasa. Limit ile satın alımda vereceğiniz emirden alım veya satım işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Örnek olarak 16.80'i seçiyorum. Toplamda hesabımda 9.81 dolar var. Buraya 9 yazıyorum. Gördüğünüz gibi 0.53 adet AVAX alabiliyorum. AVAX satın al seçeneğine tıkladığımda şu an emirim başarıyla oluşturuldu. Gördüğünüz gibi alt tarafta. Fiyat 16.80'e düştüğü zaman benim alım emrim gerçekleşmiş olacak. İkinci bir alım şekli ise piyasa ile alım şekli. Piyasa ile alım şeklinde AVAX'ın güncel piyasa fiyatından alım yapmanızı sağlar. 9 dolarlık bir alım yapmak istiyorum ben. Buradan AVAX satın ala tıklıyorum. Evet, alım işlemim gerçekleşti. Şimdi cüzdanımızdan kontrol edelim. Evet, gördüğünüz gibi AVAX'ımız burada. Satış işleminde ise piyasayla satış yapacağım örnek olarak. Buradan satmak istediğim AVAX miktarını seçiyorum %100 olarak ve AVAX satış tuşuna basıyorum. Ve gördüğünüz gibi emir başarıyla verildi diyor ve AVAX'larım şu an satıldı. Limit ile satım işleminde de yine aynı şekilde satmak istediğiniz fiyatı buradan emir olarak giriyorsunuz. AVAX'ın fiyatı satış emrinize ulaştığında AVAX'ınız satılmış olacak. Örnek alım satım işlemini de yaptıktan sonra şimdi KYC yani kimlik doğrulama kısmını inceleyelim. Buradan profil sekmesine tıklayıp ardından kimlik doğrulamasını seçiyoruz. Evet arkadaşlar, ben kimliğimi önceden doğruladığım için bende şu an doğrulanmış kimlik yazıyor. İlk olarak kimlik bilgilerinizi dolduruyorsunuz ve ardından selfie'nizi de yükledikten sonra hesabınız 24 saat içinde onaylanmış olacaktır.
KYC kısmını da inceledikten sonra şimdi kripto para yatırma, kripto para çekme gibi özellikleri inceleyelim. Örnek olarak ilk başta kripto yatır seçeneğine tıklıyoruz. Burada OKX borsasına yatırmak istediğimiz kripto para birimini seçiyoruz. Ben USDT seçeceğim. Ardından yatırmak istediğiniz ağı seçiyorsunuz. TRC20 ağıyla yatırım yapacağım ben. Devam et seçeneğine tıklıyorsunuz. Bir uyarı mesajı geliyor burada. Burada USDT TRC20 cüzdan adresiniz bulunuyor. Adresinizi buradan kopyalayıp parayı çekmek istediğiniz borsaya gidip oraya gerekli bilgileri doldurarak paranızı OKX borsasına çekebilirsiniz. Şimdi kripto para çekme seçeneğini inceleyelim. Bu kısımdan çekeceğiniz kripto para birimini seçiyorsunuz. Örnek olarak USDT yine seçiyorum ben. Ardından para çekmek istediğiniz ağı seçiyorsunuz. Yine TRC20 seçiyoruz. Devam et seçeneğine tıklıyoruz. Sonrasında paranızı göndereceğiniz cüzdan adresini bu kısma yapıştırıyorsunuz. Sonra para çekmek istediğiniz tutarı belirliyorsunuz. Ardından devam et seçeneğine tıklayıp size mail ve telefon onayı gelecektir. Mail ve telefon onayının ardından paranızı başarılı bir şekilde çekmiş olacaksınız. Şimdi OKX borsasının sosyal medya hesaplarını inceleyelim. OKX borsası Twitter'da 1.7 milyon takipçiye sahip olup aynı zamanda doğrulamış bir hesabı bulunmaktadır. Bu kısımdan OKX borsası hakkındaki güncel gelişmeleri ve haberleri öğrenebilirsiniz ve kendilerini takip ederek onlara destek olabilirsiniz. Aynı zamanda OKX Türkiye Twitter hesabı da mevcut. Yine buradan güncel gelişmeleri, haberleri, etkinlikleri, her şeyi öğrenebilirsiniz ve kendilerini takip ederek onlara destek olabilirsiniz. OKX borsasının Instagram'da da hesabı mevcut. Burada da güncel gelişmeleri, haberleri, duyuruları, her şeyden haberdar olabilirsiniz. Yine Türkiye Instagram hesabı da mevcut OKX'in. Bunları detaylı incelemeniz için OKX'in sosyal medya hesaplarını videonun açıklama kısmına bırakacağım. OKX borsasının sosyal medya hesaplarını da incelediğimize göre videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu tarz içeriklerin devamını istiyorsanız kanalıma abone olup videoları beğenerek bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.